Özel bir yağ var ya. 10.50, 10.50. Hayır, özel bir yağ var ya. Ondan takviye yapsak 5.30'u bozar mı?
Hiçbir şey olmaz. Yapıştır oğlum, şey mi ya? Bir şey olmaz ya, koy sen.
Var yağ var. Oğlum.
Zafer abi.
10.50 değil 10.60.
10.60 yağ mı koyacağız? Şu hurdanın da eksiklerini tamamlayın da. Yemin ediyorum bak Zafer. Bak sana yemin ediyorum. Bak bu arabaların hiçbirine halat açmayacağım. Şunu açarım, şunu açarım, şunu açarım. Bu adamın ihtiyacı, bu adamın arabası bu. Bu adamın arabası o değil. Tamam mı? Hurdayla geldi. O arabayı ona orada bıraktıracağım bak gör.
Bunlara şehirde orada diyoruz, daha da abim. <laughs>
<laughs> Telsiz yok ki.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ne haber? İyi abi, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne haber abi?
İyisiniz. Hoş geldiniz.
Bebeğim ne yapıyorsun?
Ya abi sen nasılsın?
Ne var ne yok?
İyi. Geldim bakalım ben de bugün.
Ha, iyi yaptın. Ayağına sağlık.
Siz hoş geldiniz esas. <laughs> Hoş geldin.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın abi?
Nasıl keyifler?
İyi çok şükür, yanın boş mu?
Gel.
Tamam, bugün senin yanına geleyim.
Gel. Gel.
<laughs> Ama ben Hamit kadar iyi araba sallayamıyorum.
O zaman olmaz kanka. Hamit nerede? Hamit'i bulun bana.
Hamit gelmedi daha. Bugün yok.
Hadi tamam. Bugün benlesin.
Tamam. Ruhsatsız tabanca. Kanki ne haber?
Oo.
Abi günaydın.
Ya bak, onunla bir hafta boyunca adam çekim yapıp hiçbir şey çekemediğini öğrenince sen de onlardan değilsin değil mi Furkan?
Bizde bir şey olmaz abi.
Evet, siz de gördüğünüz gibi muhteşem bir alandayız. Burası 1400 metre yükseklikteki Düzceli Sinekli Yaylası. Burada bulunmamızın sebebi ise karın en güzel halini burada özel bir organizasyonla göstereceğiz. Arkamdaki manzaranın dışında hemen dönüyoruz. İşte arkadaşlarımız var 1400 metreden sonra 1600 metreye doğru özel donanım araçlarıyla yavaş yavaş bu yolu takip ederek daha yukarı doğru çıkacaklar. Üniversite öğrencilerinin bölgelerden gelen misafirler de ağırlanıyor şu anda 1600 metrelik yükseklikteki kamp alanına doğru. Burada araçlar bu halinde yavaş yavaş özel donanımlı bu araçlar ve buradan yukarıya doğru işte 1600 metreye doğru tırmanışa başladılar. Muhteşem bir doğa, anlatılması kelimelerle son derece güç. Görüyorsunuz hemen ileride ne kadar zorlu koşullarda karla mücadele ederek özel donanımlı ve geniş araçlar buradan çıkıyorlar. 4x4. Elbette kolay değil bu yolları aşıp da buralara gelmek ama buradaki bu güzel doğa ortamını bu yılın son döneminde kardaki atmosferini göstermek için gördüğünüz gibi misafirlerle böyle özel donanma araçlarıyla Düzce Offroad Kulübü haftalar önce planlamıştı aslında. Yılın son karında her yıl geleneksel olarak bu gezi düzenleniyor. Ve şu anda da görüyorsunuz farklı araçlar çeşitli donanımlarla.
Başım. Olmasın ki patron gitti. Efsane geri döndü. Ver yansın Fatih abi.
Sanılmasın ki bu patrolü LN'ler yedi.
Boş.
Şimdi görürsünüz. <laughs> Arabanın hakkı nasıl verelim? Ya gidemiyor ya, çek şunu ya. Allah Allah.
Ulan arabaya diyorsun ki patrol kullanabilir miyim? Bir tur atabilir miyim diyorsun, gelmişsin kamerayı görünce de şova başlıyorsun.
Hey. Tamam tamam salacağım. Ben bir salayım kendime de.
Ben şuna bakayım abi.
Zaten öyle yapacağım abi, çektim kenara.
İşte böyle arabaya geçersen gidemeyeceğimizi düşünürler.
Gidemiyorum.
Ön kilit var mı onda?
Bunda var mı?
Yok. Arka var.
Onda var mı?
Var ondan arka var.
O kilide basmamış, kilit çalışmıyor.
Ön arka var onda.
Fatih'im al kenara. Benim Junior'ı bir salayım.
Tamam dursun orada.
Gittiği yere kadar.
Yeni sahibine hayırlı olsun.
Yalnız satılık değil.
Birazdan almak zorunda kalabilir.
Böyle gidip devam ederse.
Diyorum babanın malı acıma.
<laughs> Gel Abdullah abi gel. Bu tarafa gel. Zafer abi şu kilidi çevir kilidi.
Kilit öyle her yere açılır mı oğlum?
Niye eskiyor mu?
Lazım olacak. Ha eski abi.
Eskiyor mu?
Hadi bir salın şurada küçük enişteyi falan gidelim biz ya.
Konunun benimle alakası yok.
Abi şu araba
<laughs>
Enişte hangisi oldu? Küçük enişte Fatih.
Sen bardağı eline aldın. İmansız. Telefon nerede?
Bir şey sor.
İçtin ya <laughs> telefon.
Bir şey soracağım. Şunları arkadan dayansana gitsinler.
Hay ya hep itikleyeceğim ben onlara arkadan.
Yusuf abi arkana geçmiş ama. Bak fırsat kolluyor.
Ha?
İlk virajda sollayacak seni.
Abi. Ondan biz nasıl biliyor musun böyle? Eş öküz olur ya hani biri çeker biri çekmez gidemezsin. Aynı onun gibiyiz böyle. İkisi de çekecek böyle. <laughs>
Kardeşim biz bugün offroad yapmaya geldik. Beklemeye gelmedik. Gidemiyorsa arkadaşlar çekin sağa, salın L200'leri, açalım yolu, gidelim, varalım gideceğimiz yere.
Sen yine öyle deme. Sen yine L200'e salalım deme. 3 L200.
Yok ya. Yo.
He.
5 tane var ya.
Var var abi, L200'ler bu spor.
1, 2, 3, 4.
Baksana abi olduğu yerden çıkamadı araba. Gösterir misin? Niye sağ sol çekiyorsun?
Bana bir yol verin, drift yapacağım.
Bak. Çeksene abicim, sen niye onu çekmiyorsun? Burada milleti çekiyorsun. Araba çıkamıyor olduğu yerden, görmüyor musun?
Fatih abinin arabanın buradan yol var mı? Gideyim mi?
Allah Allah, ben giderim abi de bilmiyorum buradan sağdan çıkış var mı?
Çok gittin. Çekeyim mi? Kayıtlara girsin mi?
Aldım, o kadar para verdim bir de. Mehmet abiye verdik. Arkadaş vardı bir tane, ilgilenecekti, ilgilenmedi.
Münir mi?
Evet.
Yusuf abi bir tane akis sipariş versen. Akis sipariş geç.
Yusuf abi! Ne yapıyor ya? Erhan abi geri gel de yolu yarayım sana, gel.
Abi sana 3 lira yazdım akis parası.
Hadi abi geç. Geç.
<coughs> Zafer abi, Halit abi orayı çıkamaz. Orası çok dik. Halit abi orası dik bak, yarı yoldan vazgeçme. Oradan çıkar. Hop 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 hop. Hop. Halit abi. Abi bak 2 ile vurursa gelir. Vurursa gelir, kafası kalkıyor. Abi çek çek, taklamız var bugün. Orayı alır ya. Kapattı mı çıkarsın. Çabuk geç ama Halit abi alabilir seni. Bırakma, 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 bırakma. Sağlayın, sağlı. Sağlayın. Sağ yapın.
Ya sorsan hani bir şey yapacak sen de değiller ya.
Halit abi dip gazı dip gaz. Murat yok sende.
Murat abi geri gel geri.
Bir çekil oradan ya. Sen kim? Halit abi şuna yol ver şuna. Oynasın çocuk, bizim çocuk o da ya. Siktir lan sen nereden çıktın?
Abdullah bir daha söyler misin?
Adam ambulansla çıkıyor. Bir de geri vites yok. Adamın geri vitesi bozulmuş.
Tamam. Oradan oradan yeter. Bak şuradan sonra Fatih abi yavaş.
Sen hızını alamadın mı? Şş, sen hızını alamadın mı?
Benzin al benzine.
Abi alt dudağı bırak, alt dudağı. Zafer, alt dudaktan çıkamıyor.
Zafer şöyle yap.
Zafer direksiyon ileri.
Bana bak az dur. Kilit çalışmıyor.